Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Ömer yanımda. Nasılsın Ömer?
İyiyim.
Şimdi bugün yapı kapışması yapacağız. Ömer için şöyle kodları falan hazırladım gündüz yapmak için ve
Ege bir göstersene.
yapmak için.
Seni maşallah görüyoruz da.
<laughs> Ömer şimdi yapı kapışmasına başlayalım mı?
Slendrina karakterim.
Ne yapalım yapı kapışmasında?
Hı. Yapı kapışması olarak en güzel evi yapan kazanır.
Tam o zaman sen geç oraya. Arkaya geç. Bir sürü tavuk var.
Tamam, ben bir de elmas alayım.
Ömer, bir tavukları sileyim mi buradaki tavukları?
Sil gitsin. Çok rahatsız eder beni.
Ama sen de öleceksin, ben de öleceğiz. Tüm varlıklar. Tamam.
Ege ben de öldüm.
Evet, öyle oluyor. Ve tavuklar da gitti.
Olsun Ege, ben seni tekrar bulurum. Bulabileceğim mi onu da merak ediyorum.
Ömer, ben sana bir TP atayım.
Nerede ya? Ege neredesin? Aa, buldum. Bir dakika.
Bak ben de geldim senin yanına. Bak tavukların etleri falan duruyor. Ömer şimdi ev yapma ya başlıyoruz, hazır mısın? 3, 2, 1 başla.
Evet, başladık. Başladık, başladık.
Tamam ben şuradan.
En güzel yapan kazanacak demek he? Tamam.
Ama pahalı olması şart değil. Pahalı olunca güzel olduğu anlamına gelmiyor. En güzel ve büyük olan. Neredeydi? Ömer burada evinle ilgili hiçbir şey söylemiyorsun.
Neyle ilgili?
Evinle ilgili hiçbir şey söylemiyorsun.
Anladım ben gene. Şuraları ne yapalım?
Ömer burada komut yazmayı bilirsen komutta kullanabilirsin ama öyle copy paste komutu yok. Kopyala yapıştır komutu yok.
Anladım.
Sadece doldur komutu falan var.
Ege ben yapabildiğim kadar güzel yapmaya çalışacağım valla.
Ben de şu an yapabildiğim kadar güzel yapmaya çalışıyorum.
Bodrumlu yapabilir miyiz?
İstersen olur ama alt iki blok sonra boşluğu oluyor. Altta iki blok sonra boşluk. Bu kadar yeterlidir. Şimdi
Allah dur, yanlış yaptım. Şunu şuraya. Şunu.
Ege bugün hangi gündü? Salı mıydı, çarşamba mı, pazartesi miydi?
Bugün salıydı.
Doğru, salı. Aferin çocuğum, bildin.
Tamam. Tamam. Şu anda iyi gidiyor ama ben bir şuradan bir masa üstündeki sesi biraz arttıracağım.
Olursan arttır.
Tamam. Şimdi koyalım şuraya da. Benim evimin çerçevesi
Ya benim evim çok büyük oldu nedense.
olsun.
Şunu şöyle yapmaya çalışalım.
Tamam, burası galiba.
Ege illa kapatmak zorunda değiliz değil mi? Açık da kalabilir.
Neyi kapatmak zorunda değiliz?
Evin çatısını tepe var ya.
Çadır falan yapıyorsan öyle olabilir ya da küçük bir tane yazlık, aşırı yaz olunca, aşırı sıcak olunca. Öyle bir evse olabilir. Çatısı olmayabilir. Ama sen bir havayı düzeltsene.
Ha ya.
Havayı düzelt.
Olur, düzelteyim. Şuradan senin koyduğun şeyleri yapayım. Tamam, zaman. Ege sana yazı geldi mi? Zaman 1000 olarak ayarlandı diye.
Evet, geldi geldi. Herkese geliyor onlar. Şimdi evet.
Tamam. Yaptım.
Şu anda benim evimin çerçevesi bitti.
Düzelttim.
Benim evim de bayağı büyük oldu.
Benim evim aşırı geniş oldu.
Benim evim normal kare gibi.
Ha, yani kare derken şey anlamına gelmiyor değil mi?
Hangi kare? Evet.
Sen anladın sen.
Biliyorum biliyorum. Evet. Kare derken hani şu kare havuzlardan havuz yapacakmışım sanabilirsiniz. Ama ev.
Aynen havuz. Havuzlardaki kareden bahsediyordum ben sana.
Havuzlar yuvarlak da olabiliyor.
Aynen, yuvarlak havuzlar da var. Benim evim aşırı büyük oldu Ege, söyleyeyim.
Ben için kaplamakta zorluk çekiyorum şu an. Ama yapacağız.
Benimki Ege sen benimkini görsen aşırı geniş.
Tamam. Geniş olsun işte.
Ama aşırı geniş. Ben bir adet bodrum da yapayım.
Ömer bu arada iki blok sonra aşağı var. Onu iki blok sonra aşağılık var.
Aa evet gördüm. Onu gördüm Ege. Bataklığa iniyor.
Evet, iki blok.
Ben şöyle bir şey planladım. Evet. Ege bu arada şunu biliyor musun? Uçtuğun zaman şu oluyor. Allah, dur dur, ben bataklığa düştüm. Bataklığa düştüm ben suyun. Aa, burada komut bloku var.
Evet, komut bloğuyla yaptım. O şalteri açınca komut bloğu harekete geçiyor. Sakın o komut bloğundaki komutları silme, sonra olmaz.
Yok Ege, ben niye kırayım zaten?
Ben şu anda evin duvarlarını bitirmek üzereyim.
Ben aşırı değişik bir şey yapıyorum ya. Şöyle klasik yer.
Ben hemen şöyle bir tane kapı açayım.
Ege ben bu arada evin bodrumunu yaptım. Bataklığın oraya iniyor. Ama tabii ki uçarak yapıyorum.
Evet, zaten game moddayız.
Yaratıcılık Survivor olsa yapılması acayip imkansız.
Evet, bayağı bir zor olur survival olsa. Hem bir...
Survivor modu daha zor zaten.
Evet ama en zoru hardcore. Yani zor. O modda bir kere ölünce tekrar doğamıyorsun. Sadece dünyayı izleyebiliyorsun.
Ama o hard modda.
Evet, hardcore. Bence mi yanlış yapmışım?
Okulda daha önce söylemiştin zaten.
Evet, söyledim. Benim şu anda bayağı iyi gidiyor.
Ben şu an bodrumunu yapıyorum. Duvarlarını tamamlamadım ama bir katını tamamladım.
Bir tane daha yeri yanlış yapmışım.
Oo, benim ev güzel gidiyor şu anda valla. Bu bayağı değişik oldu.
Olsun olsun, o kadar da olur.
Şöyle bir yer yaptım bakalım. Peki oldu sayılmaz.
Benimki idare eder gibi.
Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Bodrum yeri şey, ısınma yeri.
Ben şu anda oyunun bug'ını buldum, kapının içine girdim. Oyunun bug'ını buldum, kapının içine girdim. Neyse çıktım. Kapıyı açıyorsun, tam kapının ortasına geliyorsun, yani en köşesine. Sonra kapıyı kapatıyorsun ve kapının içine giriyorsun. Kapı görünmez oluyor ama çıkınca tekrar giremiyorsun.
Tamam. Ege bu arada bodrum şey, Ne bu durum? Isınma odası. Orada çünkü çakmak var. Yere ateş yakacağım ve ısınacağım. Ege bir saniyeliğine videoyu durdurabilir misin?
Videoyu durduramıyorum maalesef. Ama sen devam et, söyleyeceğini söyleyebilirsin.
Bak. Tamam. Ege sadece ben bir tuvalete gideceğim de gelince haber veririm.
Tamam hemen. Ben de bu arada yapıma devam etmeyeceğim. Ben burada bekliyorum.
Tamam, sen yapına devam edebilirsin istersen de. İstersen devam etme. Neyse ben bir geliyorum Ege bir saniye.
Tamam.
Aa bir dakika, ben hazır akşam oldu, hemen ben şu gündüz havayı açayım.
Havayı aç çünkü
Ege şimdi
şimşek çarpıyor. Şimşek çarpıyor.
evet.
Evler yanabilir, hızlı ol.
Tamam.
Tamam. Tamam. Sen birazdan gel. Gelirsin. Şimdi şuradan halı alayım. Alamadım. Aa. <laughs> Buraya değil, buralara. Şöyle. Bence bu çok uzun oldu. Biraz şöyle kırayım. 3 blok. Tamam ya, bu kadar iyidir. Ya da biraz daha küçültebilirim. Şurayı şöyle. Tamam. Şimdi buradan şunu alayım. Şimdi buranın altını bu çimen olarak kalsın. Ömer geldin mi?
Pardon Ege, özür dilerim de şimdi geldim.
Tamam. Şimdi Ömer.
Acil durumdu çünkü. Allah'tan Ege havayı düzeltebildim. Ama gerçekten gerçek diyorum, şimşek çakıyordu. Bazı bloklar yok olmuş. Ah be Ege ya, ne komik çocuksun ha.
Tamam. Ah ya, yanlışlıkla evi...
Ege sen orada yapına devam ettin mi?
Şu anda ben sen varken sadece 3-4 blok falan koydum. 3-4 blok kırdım, koymadım. Benimki şu anda
Ege benim ev bodrumlu olacak.
benimki normal ev olacak. Ben
Benimki bodrumlu. Aynı Granny'nin evi gibi.
Ömer, bence sen evinin özelliklerini söyleme, sürpriz olsun.
Tamam. Sadece ne kadar büyük onu söyleyelim bari.
Tamam söyle söyle.
Ege benim ev çok büyük oldu. Neden böyle oldu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Benimki de şu anda bayağı büyük ama o kadar da değil. Ah, benimki idare eder bir ev.
Şuraya kapısını da koyalım. Pardon, söylemeyecektim.
Söyle söyleme. Dur. Buraya bunları değil. Buraya.
Yok. Ege kızıl kapı ne?
Ne?
Kızıl kapı ne?
O kızıl kapı değil, kızıl taştır.
Hayır, kızıl kapı diye bir şey varmış.
He, onun odunları farklı. Odunlar farklı. Farklı odunlar olabiliyor. Kızıl basamak da var. Onlar pembe odundan yapılıyor. Pembe veya mor. Mor bence. Tamam.
Elveda, bataklığa götürüyorum sizi. Eşyalarım, tüyler, büyüler, büyüler.
Ömer, bu arada ben şu anda evimde çok ilerledim.
Ben tabii bazen eşyalarımı atıyorum. Tamam, ben yaptım. Şöyle.
Ben hala yapıyorum. Ah, düştüm. Ömer, merak etme, seni trollemiyorum.
Şöyle kalıversin. Hop, böyle daha iyi.
Benim evimin işi biraz uzun sürecek gibi. Çünkü olmuyor. Bloğu yanlış koyuyor.
Ege bu arada o video çekme uygulamasında sınırsız dakika çekebiliyor musun?
Bilgisayarın hafızası yeterse çekebiliyoruz. Şu anda ben sınırsız video çekemiyorum.
Yok.
Çünkü bilgisayarın hafızası sınırsız değil bildiğin gibi. Ama düzeltsene.
Allah!
Çabuk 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 çabuk.
Düzeltiyorum. Slenderina düzeltiyor.
Birincisini düzelttik. Şimdi sıra bunda, tamam. O oldu.
Ömer bu arada benimki cidden şu anda çok iyi gidiyor.
Seninki maşallah. Benimki aşırı geniş.
Benimki normal. Benimki çok geniş de değil. Çok şey de değil.
Benimki aşırı fazla geniş. Neden böyle oldu? Bilmiyorum.
Bir şey almam lazım.
Benim ev birazcık klasik de tek fark olarak bir bodrumda çok geniş. Ege bu arada seslerimiz geliyor değil mi?
Geliyor geliyordur. Benim evim şu anda aşırı iyi gidiyor. Cidden benim evim şu anda çok iyi gidiyor ya.
Ege sen Minecraft'ta bir şey yapma konusunda uzmansın. Helal olsun.
Evet, sen Minecraft çok fazla oynamıyorsun ama ben eskiden de oynuyordum. Ben bayağı fazla oynuyordum.
Evet biliyorum. Sen hatta Minecraft'ın özel gizli şeylerini biliyorsun ama bazılarını YouTube'dan biliyorsun değil mi?
Evet, bazıları YouTube'dan. Öyle hile yapmayız biz. Ben mesela Minecraft'ta Crafting Table'da 6x6 craft yapmayı ilk öğrendiğimde Google'dan öğrendim. İlk. Garipti.
Hmm. Ya ben böyle yer yaptım. Pek iyi olmadı sanırım. Şöyle yapsam olur, olur. Ben şunu yaptıktan sonra evim bitiyor. Bir de bir tane kapı ekleyeceğim. Kapı işi daha basit. Sen Minecraft'ı çok oynuyorsun ya Ege. Sen bir şey yapma konusunda çok profesyonelsin.
Evet.
Ben hiç o kadar iyi şey yapamıyorum.
Ama sen Bodrum yapmıştın eski sunucuda. Yani sunucu demeyelim, sen kendi dünyanda bir tane bodrum yapmıştın. O da bayağı iyiydi. Ama sonra o bodrumu kaybettin değil mi?
Aynen kaybettikten sonra boş boş dolandım. Zaten ondan sonra o dünyayı da silmiştim. Ah be, o kadar da uğraşmıştım.
Ben hiç dünya silmiyorum. Şu anda neredeyse bir 20-30 tane Minecraft dünyam var ve onların... Ya Ömer bakma!
Görmedim ki. <laughs> Görmedim vallahi görmedim.
Bak trollemeye başlarım ha.
Ege vallahi görmedim.
Tamam. Ben de seninkine bakmayacağım bu arada. Cidden bakmayacağım. Ben seninkini hiç görmüyorum zaten. Ama evimin çatısı Bedrock'a.
Ege, ben de seninkini hiç görmedim ki. Nasıl olduğunu. Yemin ederim hiç görmedim.
Ömer bu arada benim evimin çatısı Bedrock'ı geçecek. Neredeyse. Çok uzun oldu benim evimin çatısı. Neredeyse Bedrock'ı geçecek. Oradaki katman kayasını.
Bedra ne ya?
Bedrock hani vardı ya o karşımızdaki katman kayası. Onu geçecek neredeyse. Benim evim. Shift'e basmaktan parmağım ağrıdı.
Allah, benim evde aşırı uzun sürüyor ya.
Benim evim şu anda bayağı iyi durumda. Bayağı az kaldı. Çok az. Cidden çok az kaldı.
Şöyle yapayım.
Ömer. Ya Ömer. Bak seni görüyorum.
Ya Ege, yemin görmedim. Elmas bloğa bakıyordum.
Tamam bak.
Gözüm ondaydı. Yemin ederim görmedim ki nasıl bir şey olduğunu.
Tamam. Tamam, benim şu anda çok iyi gidiyor ama. Ona göre.
Yemin, ben kendimi aşağı indirmeye çalışırken aşırı yükseliyorum ama sen olduğun kısma da senin olduğun katmana gelsem de
Ömer çabuk düzelt. Evlere yıldırım çakar.
zaten öyle olsa da Ege, ben zaten senin olduğun durumun şeyindeydim. Bak değiştirdim havayı.
Ömer.
Senin olsaydım senin görebileceğim şey çıktı ama benim gözüm sende değil de aşağı bakıyordum ben o sırada. Ya evini bile görmemiştim.
Ömer bu arada evimizi bitirmek için son 5 dakika.
Ya, ben neden sanırım 5 dakika olduğunu anladım. 5 dakika sonra video mu bitecek?
Evet 5 dakika hadi. Tam 30'da bitiyor. Şu anda 26, 4 dakika kalmış.
Ege, video bittikten sonra normal oynayacağız mı yoksa buluşmada direkt full bitiyor mu?
Belki biter, belki bitmez. Ama senin evin de yüksek olacak galiba. Ben de seni görüyorum. Ama sadece birkaç tane elmas ve altın blok görüyorum. Öyle evinin çoğu kısmını görmüyorum.
Ben de senin katmana çıktığımda sadece senin karakteri görüyorum. Evini falan hiç görmedim.
Ömer bir sen bana baksana, görecek misin?
Şu an sana bakıyorum.
Görüyor musun?
Senin karaktere baktım. Azıcık bir çatı gördüm. Sadece çatısını gördüm.
Tamam, çatıdan bir şey olmaz ama. Ah, düşüyordum az kalsın.
Ege, benim ev Bodrum'un aşağısına ben bloklar koydum. Bloklar koymasaydım direkt bataklığa uçacaktı.
Benim buraya gezgin tüccar gelmiş, bir şeyler satıyor. Elimde de bir şey yok ki. Ya bir gidin ya. Ya bütün her şey... Ben bunu...
Lag mı oldu gene?
Hayır. Gezgin tüccar geldi şu an. Aşağı atla. Lamalar siz de gidin. Ya lamalar gitsin derken ben gittim.
Ege bu arada Zoom'a dönmüyorsun değil mi? Ekran paylaşımı açık da Zoom'a dönersen evimin tamamını görürsün.
Yok yok. Yok yok, dönmüyorum. Yok yok, dönmüyorum. Ben şu anda Minecraft'tayım. Ben evime devam ediyorum şu an. Ama bende de seninkinin hafif bir çatı kısmı gözüküyor, o kadar.
He, sadece elmas bloğunu görüyorsan o hiç sıkıntı değil canım. Çatısı o.
Ömer bu arada son 2 dakika.
Eyvah, bayağı hızlı ol. Fast. Hızlı. Bu kadarlık yeter sanırım. Daha sonra.
Tamam.
Aşırı hızlı koydum olması için.
Fırın.
Böyle yaptım da. Şuraları altın bloklarla kapatalım. Bak yanlış oldu, yanlış oldu, yanlış oldu.
Ömer bu arada benim evim bayağı iyi gidiyor şu anda. Oyun.
Oyun kaydedildi diyor. Tamam, oyun kaydedildi.
Evet, şu anda yaptıklarımızı kaydetti.
Çok iyi.
Ömer bu arada ben bayağı ilerledim evde.
Ben de bayağı böyle bir ilerleme yaşadım. Ben merdiven koyacaktım. Merdivenli ve bodrumlu bir ev olacak.
Ömer bu arada benim evim bitmek üzere ve son bir dakika.
Eyvallah. Bismillah.
Tamam.
Gene sen kazanırsın da kesin. Ege üst katı da ben oyun amaçlı yapacağım. Orada oyun olacak.
Tamam. Sen yap.
Şunu şöyle.
Ben yine bir tane pencereyi yamuk yapmışım. Şimdi fark ediyorum. Benim camım yok. Şuradan çalayım.
Allah dur ben gene düzeltmeye gideyim. Bir dakika niye olmuyor? Hı.
Diğer şalterdir.
Allah dur. Ya şalteri de açtık. Bak hemen gündüz oldu. Hatta ben üst katı oyun yapmayacağım ya.
Dur. Bug mı olmuş? Dur. Bizim karşılıklı.
Havuz yapacağım üst katına.
Ha anladım. Anladım, sorunu anladım.
Havuz için ama vaktim kalmadı maalesef.
Ömer bu arada süre doldu. Süre dolduğundan bir dakika geçti. Ömer şimdi.
Şimdi video bitti mi şimdi yani?
Hayır daha bitmedi ama çok az kaldı.
Tamam evleri kontrol edelim şimdi. Üst katını yapamadım da tamam.
Ömer son 10 saniye. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0.
Merdiveni yapıp bitiyor. Evet. Bitti.
Ömer şimdi ilk önce seninkine bakalım.
Ha,
Ben geliyorum. Oo! <laughs> Güzel. Şimdi benimkine bakalım.
Bodrum'a bak bir Bodrum. Bodrum'a da bak. Bir dakika çakmak taşı. Ege gel bir. Bodrum'u şundan dolayı kullanıyorum. Gel bir yanıma.
Ha, Ömer bu arada seninkine 10 üzerinden 6 veriyorum. Bakalım sen benimkine kaç vereceksin? Gelsene.
Eyvah sen kazandın. Sen kazandın.
Gel içeri gir. Bak üstte çatı katı da yapacaktım ama yapmaya vakit bulamadım.
Oh,
Nasıl? Ömer, bir de kapı otomatik açılıyor bak. Çıkarken de öyle.
Evet.
Nasıl? Sen benimkine kaç puan veriyorsun?
Of, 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 of.
Ömer, sen benimkine kaç puan?
Ben de böyle yapmak istiyorum.
Ömer, sen benimkine kaç?
Hemen ben de başlayacağım. Hemen ben de bir eve başlayacağım. Hemen üst katını yap. Üst kat, üst kat.
Ömer, Ömer, şimdi sen benim evime kaç puan veriyorsun?
10 üzerinden 9,5.
Tamam, iyi. Hadi Ömer, o zaman video bitiyor.
Neden biliyor musun? Yatak yok ve sandalye yok.
Hazır mısın?
İkisi de olsaydı 10 üzerinden 10 verecektim.
Ömer, video bitiyor. Hadi video bitiyor. Görüşürüz.
Hı. Bye.